Merhaba, bugün alkol kullanımıyla meme kanseri ilişkisinden kısaca bahsedeceğim. Diğer kötü alışkanlıklar kategorisinde sigara ile birlikte alkolün de kanser gelişiminde etkisi var. Makul ölçülerde içildiği zaman elbette çok ciddi bir kanser riski yok. Ancak yapılan çalışmalar şunu göstermiş. Haftada ikiden fazla içim, yani haftanın iki günü ve iki kadehten daha fazla her ne içiliyorsa içildiği zaman meme kanseri riski artmakta. Tabii bu ilişki sadece alkolün direkt kanserle olan ilişkisi yanı sıra alkolle birlikte alınan bir takım gıdaların vücutta kilo artışına, çünkü alkol de kendisi kalori veren bir madde, beraber alınan yiyeceklerin de kilo alımına sebep olması, dolayısıyla da vücut yağ oranının artışı söz konusu. Tabii bu da vücut yağ oranı dediğimiz zaman akla östrojeni getiriyor. Bu östrojen meme kanseri için direkt tetikleyici etkisi olabilen bir hormon. Normalde normal fizyolojik değerlerde ve sürede, yani menopoza kadar olan sürede tabii ki kadınları birçok hastalıktan koruyor. Ancak menopoz sonrası artmış östrojen meme kanserinin tetikleyicilerinden biri. Dolayısıyla alkolle olan ilişkisi iki yönlü. Hem alkolün direkt etkisiyle hem de e, bu indirekt yağlanma üzerinden olan etkisiyle. Evet, herkese makul ölçüde dünya tadlarını almalarını tavsiye ediyorum. Fazlası her zaman olduğu gibi her şeyde zararlı. Tabii bu sigarayı istisna tutuyorum. Sigaranın bir tanesi bile çok <laughs> zararlı. Onu da belirtmek istiyorum. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.